Oğlum aç değil misiniz lan? Ben perişan oldum. Gidip döner alayım mı?
Ben eve gidip annemin fırçasını yiyeceğim. Gelsene. Alara sana emanet. Ben eve gideyim şu evdekileri halledeyim geleceğim.
Tamam. Tamam Pampas.
Su hadi.
Görüşürüz. Ee, ne yapacağız şimdi?
Ne yiyelim?
Ben aç değilim. Ben de değilim.
Gözlerime inanamıyorum ya. Toplanıp beni ziyarete mi geldiniz?
Sana ne oldu be?
Ya, dün gece köpek saldırdı kıza. Ee, ben de araya girince böyle oldu.
Oha. O kadar büyük müydü?
Ya böyle vardı.
Dano.
Neredeyse.
Gelincik olmasın o.
Ya gençler siz gelmişken beni görmeyecek miydiniz? Aşk olsun ya. <laughs>
Gelincik ne ya? Böyle fare gibi bir şey. Ay.
Ya, fare mi ısırdı seni? Hani köpekti o?
Yok hamster. Ya ayıp ya. Peynir miyim ben?
Oğlum ne zırvalıyorsun lan sen? Ha? Veririm otelin güvenlik kamerası görüntülerini internete görürsün. Hırsızın acı sonu.
Allah Allah. Ne hırsızlığı?
Anlat ama arkadaşlar tanısın seni.
Ya saçmalıyor ya. Benim neyim yok ki bundan ne çalacağım yani.
Ama yani dikkat ettim de Allah belanı vermiş kardeşim, hayırlı olsun. Sana artık gerçekten söyleyecek bir şey bulamıyorum. Hatta kızamıyorum bile lan.
Gerçek dostluk bu Cengom. Her koşulda sevmek.
Mert.
He canım.
Canım mı?
Ne diyen, Mahmut mu diyen?
Ben acıktım, hadi gidelim.
Ya ben de çok acıktım ya. Kuduz aşısı bir acıktırdı var ya. Ne yiyoruz? Cenk. Oğlum çok yalnızım lan. Akşam bana gelsene. Oğlum bu kadar aşı soktular lan.
Sen nasıl bir doğa olayısın ya? Bir desene bana Allah aşkına.
Oynamayın değil mi?
Eline sağlık babaya. Evde baba olmadığı nasıl belli? Dökülüyor her şey gittiğinden beri.
Bitti mi? Hı?
Ne canım?
Muhabbetiniz bitti mi? Konuşabilir miyiz artık?
Tabii.
Üçünüz de ayrı ayrı bana yalan söylediğinize göre... herkes ne olup bittiğini benden çok daha iyi biliyor herhalde. Ha? Sizi dinliyorum.
Anne biz sen telaşlanma diye şey yapmadık.
Sen mi karar vereceksin? Ha? Nereden kaçıyorsun sen? Kimden kaçıyorsun?
Ya bir yere kaçtım yok. Öyle geziyorduk. Şaşırmışız, yanlış adaya çıkmışız bu.
Ulan!
Karşında salak yok senin. Sen abim plajda dediğinde onun nerede olduğunu biliyordun değil mi?
Evet.
Hani yalan yoktu bu evde? Ha?
Anne Ateş polisten kaçıyor nasıl derim ya?
Ne polisi ya? Ne polisi?
Ya Cahit Ateş'le Alara'nın görüşmesini istemiyor ya. Çocuk da gizlice eve girmiş yani. Bir şey yok, o kadar.
Ondan sonra da işte Cahit polis arıyor. Haneye tecavüz diye anne. Başka bir şey yok.
Faryalı'nın bu işle ne alakası var? O senin için yolluyor.
İşte işleri karıştıran asıl o. Bıraksa ben Cahit'le iki dakika konuşacağım. Problem kalmayacak. Da bu kahramanlık yapacak ya illa. Ateşi adaya kaçırmalar falan işte klasik. Faryalı.
Helal olsun ya. Tebrik ediyorum sizi. Siz üçünüz çok güzel iş çevirmeyi öğrenmişsiniz. Bravo. Ya Evren, ben seni evden yollamakla yanlış yapmışım. Aslında benim gitmem lazımdı bu evden.
Anne.
Siz böyle mutlu mesut, yalanlarla dolanlarla gayet güzel yaşarmışsınız yani.
Anneciğim tamam.
Söylediklerinizin bir tek kelimesine bile inanmıyorum. İnşallah, İnşallah bu işin doğrusu benim karşıma çıkmasın. Siz yatın kalkın da buna dua edin. Buna dua edin. O zaman görüşürüz.
Ayıptır ya.
Ne be?
İki dakikada gömdüm Faryalı'yı.
O lazım oğlum böyle şeylerde.
Baba bu adam sen eve dön diye çalıştı, çabaladı.
Ulan senin dünyadan haberin yok be. Bak. Yalanda gri alanlar bırakmayacaksın. Tamam. İyiler ve kötüler olacak. Biz iyi olduğumuza göre birilerinin de kötü olması gerekiyor değil mi? Aç bakayım ağzını. Aç.
Ben gerçekten artık sana inanamıyorum ya. Pes.
Ateş nereye oğlum gel.
Alara'yı babası evden kovmuş. Gidip ona bakacağım.
Oğlum bırak şu kızın peşini ya. Gel otur şuraya. Allah Allah ya.
İlacını yaptım Cengom. Ne oldu lan? Sevmedin mi burayı?
Heh.
E, yeni evi diyorum. Bir bulamadın sen kendini.
Vallahi şu anda çok nereye taşındığınla ilgilenmiyorum açıkçası ya.
Ya abi yeni eve taşınıyorum. Sevincimi paylaşacak arkadaşım yok. Sonra bana diyorsunuz ki niye sürekli Alara'nın peşindesin? Her şey yalnızlıktan Cengo. O değil de bu kelebeğe ben de uyuzum. Ama böyle somurtarak olmaz. Düşünüp bulacağız bir şey.
Rezil rüsva olsun istiyorum moruk. O yaptığı ucuz kahramanlıklar dönsün dolaşsın elinde patlasın istiyorum.
Kardeşim bu çocuk meraklı ya. Ona öyle bir kahramanlık yaptıracağım ki tövbe edecek.
Nasıl bir şey?
Oğlum yarın senin suyla yıl dönümün değil mi lan?
Lan ben zar zor hatırlıyorum. Sen nereden biliyorsun?
Kardeşim kimin doğum günü, kimin yıl dönümü hepsi benim ajandamda.
Hastasın ya. Yemin ediyorum hastasın.
Cengo Bingo burada senin için düşünüyorum ya. Niye hasta olayım?
Tamam peki ne var aklında, ne yapacağız?
O değil de Papi ne yapıyor ya?
Ne yapsın ya Uzay amcası? Kocaman oldu vallahi, ellerinden yalar. Ne diyorsun oğlum, ne papisi?
Sen şunu bir iç de öyle anlatayım. Böyle mahkeme duvarı gibi surata anlatamayacağım.
Bundan yemiyor mu?
Ama Şenol abi.
Ağzının tadını bilmiyorsun ha. Şenol abi ne yaptın? Bu asıl sana Evren'le ilgili bir şey dedi mi?
Demedi abi.
İyi düşün.
Demedi abi. Bir şey mi duydun?
Var onunla ilgili bir karar açsa mı?
Ateşi üzüyor diye yaşıyordur abi, ne olacak? Ama yine de bir sorarım ben.
Sen şişiyor mu?
Neden?
Suyu da üzüyor. Tam tıraş. Üç ayda üç yıl yaşlandım be.
O ne demek ya?
Bu kızın peşinde. He?
Aşk meşk işlerinde birine şaka yapacak en son insansın. Biliyorsun değil mi abi? Hayır yani hiç olmuyor söyleyeyim de. Fazla mı geldi?
Hı. Fazla geldi.
Sabah İpek'le konuştum da o fazla geldi.
İpek'le mi? Ne konuştun abi?
Bana bak. Unuttu verme kıza. Bana bak lan, ciddiyim ben. Gönlüm başkasında, kız hasta, kızı üzme.
Otele mi?
İşim var benim.
Nereye abi?
İşim var, yokum akşam ben.
Hesabı kilitledi yine. Salim abi, hesabı alabilir miyim?
Ya Yiğit biraz daha kolonya döksene.
Yeter oğlum, yanacaksın.
Ya sen dök, başka türlü baş edemiyorum ya.
Ya düşünsenize hepimiz aynı okul kazanmışız. Ne güzel olur değil mi?
Ayrı okullarda olsak da zaten birlikte yaşarız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.